Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında şok edici gelişme, Şükür Türkan ormanda gömülü bulundu, Fatma Erdem tutuklandı. Ekranların sevilen programı Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de izleyicileri dehşete düşüren bir gelişme yaşandı. Yıllardır kayıp olan Şükür Türkan'ın cansız bedeni ormanda gömülü halde bulundu. Yapılan araştırmalar sonucu olayın korkunç detayları ortaya çıktı ve Fatma Erdem tutuklandı. Şükür Türkan'ın cansız bedeni bulundu. Uzun süredir kayıp olan Şükür Türkan'ın cesedi ormanın derinliklerinde gömülü halde bulundu. Olay yerinde yapılan incelemelerde gömü işlemi sırasında kullanılan kürekte Fatma Erdem'in parmak izlerine rastlandı. Bu önemli kanıt olayın çözülmesinde kilit rol oynadı. Mustafa Erdem'in itirafları programda Mustafa Erdem yaşananları tüm çıplaklığıyla anlattı. Fatma bir gün akşam saatlerinde Şükür Türkan'la ormana gitti ve tek başına geri döndü diyen Mustafa Erdem eşinin suçunu itiraf etti. Bu açıklamalar izleyicileri ve stüdyo ekibini derinden sarstı. Fatma Erdem tutuklandı. Mustafa Erdem'in itirafları ve bulunan kanıtlar doğrultusunda emniyet güçleri hızla harekete geçti. Fatma Erdem, kızının ölümünden sorumlu tutularak tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Didem Arslan Yılmaz, programda yaptığı açıklamada "Adaletin yerini bulması için yıllardır mücadele ediyoruz. Şükür Türkan için adalet sağlandı" dedi.